Merhaba, ben Derya Önder Kaldırım. Geleneksel Türk Süsleme Sanatları Minyatür Tezhip Branşı sanatçısı, eğitmeni ve atölye sahibiyim. Ankara Şerife Uludağlı Seramik Çini Atölyesi Enstitüsü'nden mezun oldum. Kültür Bakanlığı Eğitim Dairesi Başkanlığı Ömer Faruk Atabek Atölyesi iki yıl tezhip, iki yıl minyatür icazeti almış bulunmaktayım. Kültür Bakanlığı yine Eğitim Dairesi Ebru Branşı'nda Salih Elhan hocamızdan üç yıl Ebru dersi almış bulunmaktayım. Yine Kültür Bakanlığı Mehmet Memiş hocamızdan bir yıl başlangıç hüsnü hat eğitimi almış bulunmaktayım. E, bu süreç içerisinde atölye açtım Köprü Sanat adı altında ve on yedi yıldır atölyem aktif bir şekilde e, özel derslerimize, sergilerimize ve katalog çalışmalarımıza devam etmektedir. Ayrıca Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Köprü Sanat Evi olarak bu kanalımızda kara kalem aşamasından başlayarak teknik tüm teknikleriyle tezhip ve minyatür sanatının aşamalarını birlikte keyiflice öğreneceğiz. Klasik sanatlarımızı öğrenirken günümüz minyatür ve tezhip kompozisyonlarına uyarlanmasını da tabii ki daha sonraki aşamalarımızda yapmaya başlayacağız. Umarım keyifli derslerimiz geçer ve üretmemiz başarılı olur. İyi günler diliyorum. Keyifli kalın.